Biliyorsunuz Gülnaz bize başvurdu. İlyas benim çocuklarımı kaçırdı. Beni para karşılığı erkeklere veriyordu ve sonrasında da beni mahrem görüntülerimle tehdit ediyor dedin.
Evet.
Değil mi
Evet doğru.
Bana buraya var ya
Gülnaz?
Doğru
hatırlıyorum versen
Şimdi İlyas
Esra Hanım.
gelmem bu cennetin.
Bey'i konuştuk konuştuk. İlyas Bey geldi. Gelin İlyas Bey. Ne yapıyor İlyas Bey orada? Ha. Merhaba İlyas Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi daha yeni geldiniz Antep'ten. Yeni geldiniz.
Yeni geldim.
Şimdi Gülnaz'ın iddialarını dünden beri biliyorsunuz. Konuşuyoruz. Şimdi önce şunu söylemek istiyorum. Çocukları dedi kaçırdı. Benden kaçırıyor dedi.
Evet.
Ve çocuklar sizden değilmiş.
Doğru Esra Hanım.
Öyle söylüyor. Ne diyeceksiniz?
Şimdi ben
Benim çocuklarım diyerekten sorar mısınız Esra Hanım onu? Kendi çocuklar olmadığı halde neden kaçırıyor benim çocuklarımı?
Sor bak karşında.
bunu ayın 11'inde bayramda gittim.
Kime güvenerek, kime dayanarak?
Bayram başında yemek aldım. Evde oturduk. Annesi geldi kız kardeşiyle oturduğumuz yerde, yemek yediğimiz yerde bir tane telefon geldi. Ama bu telefonu kapatmış, iptal etmiş, başka bir numara açmış. O numaradan telefon geldi. Polis diye bir dedim, ben kaynanamla yemek yiyoruz.
Hayır şimdi bir dakika, çok karıştı. Sen Gülnaz'ın çocuklarını niye kaçırdın?
Polis çünkü. Ekipler aradı.
İşte onu anlatacağım. Ben yemek falan yedik. Ben evi terk et çık gel dedi. Ben polisim şu bu dedi. Dedim ana dedim ben numarayı ver dedim. Tekrar arayayım. Hangi karakoldaymış gidelim dedim. Yanına gideyim dedim. Çocukları da motora koydum. Çıktık karakola, benim diğer çocuklarım var iki tane. Karakola gittik ve buna mesaj yazıyorum. O şeyden diğer numarasından, polis diye aradığı numaradan.
Evet.
Meğer o numara da bulunmuş. Sonradan ben çocukları aldım. Ta gişelere geçtim, giderken geri beni aradı.
Senin yüzünden iptal ettiğim numaralardır.
Geri beni aradı. Geldim 1,5 saat bekledim, oraya sorabilirsiniz. Bu gelmedi. Arıyorum, telefona cevap vermiyor.
Yani sen aslında sana göre karını ve çocuklarını almaya gittin.
Yalanlarını kendinden sakla.
Evet, evet.
Evet.
Ve bu motoru görünce tanımış gelmemiş ve ben karakola 5 defa gittim.
Demek ki bunu plan proje yaparaktan gelmiş Esra Hanım. Benim haberim yok.
Annemin evine, kaynanamın evine 4-5 defa gittim.
Hı hı.
Anne dedim, Gülnaz'ı bulamadık. Buraya geldi mi gelmedi. Seni de istemiyorum, Gülnaz'ı istemiyorum. Defolun başımdan. Çocuklar al bari ben çıkıp gideceğim dedim.
Anne kol. Peki İlyas Bey şunu söyleyeceğim.
Onu da istemiyorum diyor.
Siz hani çocuklarım diyorsunuz ya.
Çünkü zorla girmiş olduğun için olabilir mi? Geçen sefer de geldi annem kapısını zorla kırdı girdi içeri Esra Hanım.
Gülnaz diyor ki Gülnaz bu çocuklar İlyas'ın mı?
Değil.
Peki özür diliyorum. Geçen Mart 20'de çıktığı programda bir şeyler kendi adıyla adletti. Peki buna silah çeken mi vardı?
Bana o anda yanlış şantaj yaparak, tehdit yaparak yani
Buna zor kullanan mı vardı?
Diyor ki
Bu
hakaretle söyletti Esra
iddiasına
geçen kuru
Hanım.
göre
Bana tahra çekti Esra Hanım, bıçak çekti, o şekilde söylettirdi bana.
sen onu Gülnaz'ı tehdit etmişsin.
Boğazıma yapıştı.
Bir de mahrem görüntüleriyle tehdit ediyor musun?
Evet, buna kızı da şahit oldu Esra Hanım.
yalan.
Yalan söylüyor çünkü.
O mahrem görüntüleri kendisinin bir başkalarına gönderdiği resimler ve kendisi geçen Kurban Bayramı'nda buradaki Kader diye kız kardeşi var İstanbul'da, oradaydı.
Kızı bile bana dedi ki abla sen nasıl duruyorsun bunun yanında hala dedi.
Yani
Peki senin mahrem görüntülerini İlyas mı çekti?
Evet.
hayır.
Zorla.
Evet.
Bütün
Doğru mu İlyas?
Google Player'ı kendisinin telefonu kurduk kurduk kuramadık.
her şey kendinin suçu çünkü Esra Hanım. Burada ne söylüyor, ne yapıyor, bunun nasıl bir karakter olduğunu bilmiyorsun karakterde o Esra Hanım. Bu öyle bir yani ne bileyim insan dışı bir şey ki.
Ne yapıyordu? Nasıl tehdit ediyordu seni o fotoğraf?
Boğazıma yapıştı Esra Hanım, bana tahra var. Evde dahra nacak derler. Odun doğuruyorsun. Odun doğuran şey bana satır çekti yani bıçağı çekti.
Kaç yıldır birliktesiniz İlyas Bey'le?
Dahrayı. 4-5 yıldır.
4-5 yıldır hep böyle mi?
Olmaz, olmaz olaydı evet.
4-5 yıldır.
Evet.
Peki sen 4-5 yıl içinde o iki çocuğu nereden yaptın?
10-15 defa 10-15 defa Tarsus'ta benden habersiz çıktı gitti.
İşte beni ona buna peşkeş çektiği için o kişilerden olabilir diye şüpheleniyorum Esra Hanım.
Geçen 6-7 ay önce hayır.
Ama sen gönderiyormuşsun başka adamlara.
Evet, evet.
Geçen kendisi 6-7 ay önce Halit Kara ile beraber aradım ki ne? Abi biz Tarsus'a girdik ulaştık. Gülnaz sen istemiyor, aldım geldim Tarsus'a dedi. Benim evime nasıl girip de bu kadını alıp geliyorsun dedim.
Bütün bu 7 hatlar çıkacak zaten meydana.
Halit Kara'ya bağırdım çağırdıysam da bu şekilde oldu. Aldı geldi.
Peki Gülnaz sen şimdi bak ne diyor, bir onun da dediklerini dinle.
Şimdi
Ben diyor birlikte olduğumdan beri beni başka adamlara gönderiyor diyor.
Evet. Evet.
size bir şey göstereceğim.
Elinde yazıyor insanı ya, affedersiniz Esra
Nasıl anlatsın Sayın Amirim?
Tamam, ellerle ne
Yani
Hanım ondan diyor.
anlatmak istiyorsun?
tamam eller emekçi eli yani çalışıyorsun sen.
Yani ben kendi arazimde çalışıyorum. Aşım ekmeğimi kazanıyorum, buluyorum, yiyorum. Site bağları orada peyzaj işi yapıyorum, çim dikiyorum, onu yapıyorum, bunu
Ben çocuklarımı kaçırdığı için şikayetçiyim ve
Peki neden
yapıyorum.
davacıyım Esra Hanım.
Gülnaz sana böyle diyor?
Bu bana ve bu şu anda kimin aklına uyduysa bunun özürlü bir kardeşi var, kız kardeşi ve bunun aklında da noksanlıklar var.
Bana yaptıkları için de.
Yani bu kendi aklındaki noksanlığı
Peki neden böyle şey söylüyor?
Onlar
Ama diyor baştan beri
bana
sende sorulmuyor.
böyle.
Benim özürlü kardeşim şu bu.
yansıtmaya çalışıyor. Bu şekilde bana attığı itirazların hiçbirini zinhar kabul etmiyorum. Bir kişi bağlansın, 40 kişiye gerek yok. Bir kişi bağlansın, ben de tanıyayım onu, bana bu şekilde bir laf söylenmez.
Tanıyanlar bağlansın.
Sen aşım ekmeğimi yedin, bu çocukları hele kadın memurlar geldiler, bunu alıyorlar. Aliş de yakama yapıştı cennette. Onlar beni bırakmıyorlar, sürdürdüler kolları kopasıya.
Olabilir. O kadar inandırmış ki artık o kadar bağlanmış ki çocuklarıma.
Aliş de beni bırakmıyor, cennet de beni bırakmıyor. Neden böyle yaptın sen?
Peki neden sen diyebiliyorsun çocuklarıma sen istemiyor.
Bu akıllara uydun.
Kafasını koparacağım gelmediğin anda. Benim kızım için bunu nasıl tehdit ediyor beni?
Sen her lafı yalan söylüyorsun. Yapma bunları, yapma.
Yalan söylüyorum evet. Kayıtlarda var bunlar dinlensin Esra Hanım.
Sen
Ama Mavi abi de bağlanmasını istiyorum. Ben isim vermek istemiyorum, bir kişi daha bağlanacak. Yalanlarını beyan etmek için.
geçen Kurban Bayramı'nda burada Kadergil'deydin, kardeşin gideydin. Benim bu şekilde sana yaptıklarım olman, neden kardeşine bir şey söylemedin? Yani ben seni zor mu tuttum? Sen 4-5 defa benden habersiz Tarsus'a çıktın geldin.
Neden bir şey söylemedin? Seni yediğin hatlar acaba dünya temizlemez.
Ben 10-12 defa gittim, seni Tarsus'tan geri aldım geldim. Ve yanımda doğmuş büyümüş çocuğu bir jandarma ekipleri 3-4 defa köyün o tarafından bu tarafından tanıdık tanımadık insanları hepsine sormuşlar. Beni tanıyorlar. Evet buradalar. Burada oturdular, burada doğdular, burada büyüdüler diye. Onlar kendi bilim şeklinde tasdik almışlar, onaylamışlar.
Peki Gülnaz, şimdi sonuçta İlyas
Yani
Burada büyüdüler de ne şekilde büyüdüler acaba?
da burada haklı. Siz
Esra Hanım bu şu anda birilerinin aklıyla 3 kelimeyi bir arada konuşacak kapasiteye sahip bir insan değil.
Beni aç koyardı Esra Hanım. Açıkta koyardı. Ona bunu aynı bu şekilde gönderirdi.
Bu birilerinin aklına öyle şey
Evde ben
ne yapardı? Bir dakika bir şey söylüyordu.
yapıyor.
Allah var ya.
Ne yapardı dedi?
İnsan yoksa Allah var yukarıda. Biliyor beni. Yani insanlar komşularım da biliyor bunu.
Hayır ne yapardı sana bir şey anlamadım.
Ben affedersin aç kalırım, açıkta kalırım. Ona bana dilenmek zorunda mıyım ben? Gitmek zorunda mıyım? Kendi çocuklar da bunun içine dahil Esra Hanım.
Dileniyordunuz siz.
Evet.
Neden?
Ben ona bana gönderdi. Hani salça için, ekmek yemek için, şu bu için.
Hayır canım.
Evde birkaç aydır evde yiyecek bulamadım ya.
Doğru mu?
Ayıp söylemesi, ekmek şu bu parası yok de.
Halamın evi karşı tarafta. Halamın evi karşı tarafta.
Sen çalışmıyor musun para?
Bakkala daha gittim bak.
Halamın evi karşı tarafta.
Bakkala daha 2,5 milyar ben borç etmişim.
Hem abimin kaynanası hem halam. Kızım Yektanur var 12-13 yaşında.
Çocuklarımın aç kalmasına dayanamadım. Gittim borç aç yaptım.
Kışın dedim ki kızım git dedim biraz salça al. Ben aldım. Bir kovaya koymuş. Bu da nereye koymuşsa bunu bilemedim. Annem almış gitmiş bir şeyler söyledi bana. Geri ben de Yektanur'a dedim ki git dedim halandan bir kaşık salça iste.
Tabii.
Size bir makarna yapayım yiyin. Bazen yemekleri ben yaparım meslekten. Gelince Yektanur halam da bir kova vermiş tekrar.
Ben ötürü.
Böyle söyleyeyim. Onu söylüyor. Sağ olsun.
Peki İlyas Bey şunu soracağım.
Yalan söylüyor Esra Hanım.
Gülnaz sen diyorsun ki bu para karşılığı beni erkeklere yolluyordu.
Evet.
Para bundan mı para kazanıyordu bu adam?
Evet Esra Hanım. Hani madde kullanıyordu uyuşturucu yüzünden Esra Hanım. Bana diyordu hani şununla görüşür müsün? Bununla görüş.
Ne diye görüş diyor?
Aman ya Rabbi.
Buna kızın da oğlun da şahit. Yalan söyleme. Bağlan peygamberi seviyorsalar bağlansına söylesinler.
Kimle görüş diyor?
Bağlansın ara.
Kimle görüş diyor mesela?
Yani isimlerin hangi birini tutabilirim ki ben aklımda Esra Hanım?
Tut söyle.
Kaç kişi var?
Arayayım benden numaralar var.
Ya kendi çevresi, tanıdığı, akrabası, arkadaşı.
Ne diyor? Görüş bunlarla. Ne yapacaksın?
Evet.
Konuşacaksın.
Ve 24 saat de onlarla içiyor, kalkıyor, orada burada oturuyor evin altında, ambarda. Ya komşular bile şikayetçi bundan her halinde.
Peki sen buna tepki göstermedin mi?
Yukarılarda evin odasına oturduğum yere ortama sokabilir misin bir insanı?
Şikayetçi ol. Gülnaz sen şikayetçi olmadın mı bu adam senin para karşılığı?
Yabancı. Oldum Esra Hanım. Oldum ama neden şikayetim hala kayda almamış ben bilmiyorum.
Hiç kaydın gözükmüyor.
İşte nasıl kayda almamışlar bilemiyorum ki orasını.
Esra Hanım.
Oldum, defalarca oldum.
Bunu ben 8-10 defadan çok fazla. Bak gittim Tarsus'tan aldım geldim. Benim yanımda zorlanıyor. Tehdit ediyorum kabul. Ama bu annesiyle geldiğinde geçen Kurban Bayramı'nda burada kız kardeşi Kader var.
Gitmek istemiyorum çünkü. Ben iki çocuğumu da aldım, annemlere sığındım. Defalarca geliyor peşimden.
Onun yanına geldi 25 gün kaldı. Yani tamam ben köyde tehdit ediyorum. Kendisini sıkma ediyorum. Doğru yapıyorum evet.
Peki.
Peki bu kardeşlerinin yanına gittiğinde Tarsus annesinin yanına gittiğinde ruh ve ferah yani oradan ya bir şeyler arz edip de İlyas bana bunu bunu yapıyor demiyor da buraya çıkıp
Neden
Demedim mi acaba?
birilerine uyarak da bunu yapıyor bana.
ailesine şikayet etmedi?
Demedim mi? Abileri falan bile beklediler.
Şu anda bunu da dolduranın hepsi Halit Kara'dır.
Gelsin dediler, ağzını bunu kıracağız diye. O günü gelmedi.
Hı hı.
Fırsatını iyi biliyor, kolluyor çünkü.
Peki İlyas Bey çocuklar sizden değilse ne yapacaksınız?
Benim çocuklarım kendinden değil Esra Hanım.
Ben zaten çocukları şimdi çocuk esirgeme yurduna verdim.
Ben çocuklarımı da zorla kaçırdığı için de şikayetçiyim ve davacıyım. Buradan da sesleniyorum.
Hı hı.
Bunu tutuklasınlar bir önce.
Bayan memurlar aldılar.
Hı hı.
Bayan memurlar aldılar.
Tamam şimdi çocuklar sosyal
Bunun gücü ancak kadınlara
Evet.
hizmetlerde zaten.
yeter.
Bayan memurlar aldılar.
İlyas Bey siz de şüpheleniyor musunuz?
Suçsuz ve günahsız, güçsüz kadınlara.
Çocuklar gerçekten sizden olmayabilir mi?
Şimdi şüphe Allah katındadır. Yani şimdi benim yanımda doğmuş büyümüş ama yani çok özür dilerim. Yani bir insan öldüğünde dahi annesinin ismi neden kullanılıyor? Neden kullanılıyor? Baba kesin bilinmez diyor. Yani onu da deneyebilir.
Avukatsın,
Ha.
Diyeceğimin hepsi şu yani.
açıklasana onu da.
Ama geçen sefer sen söyledin İlyas'tan diye Gülnaz.
Bunu evet onu rica edeceğim.
Sen
Onu kendisi
Yani
de çok değişik
söyledi çünkü.
sen geçen sefer bunu
ifadeler veriyorsun.
İşte kendisi söyledi bana.
dedin yani bu sefer kimin aklına
Tehdit etti
Televizyonda sen söyledin.
uyarak bunu
Metin Bey.
diyor beni.
diyorsun?
Tehdit etti de
Ama
Evet.
söyledim diyor.
televizyonda tehdit olmaz ki.
Bana tehditle şantajla boğazıma yapıştı ben hakaret çünkü oraya çıkmazdan ya buraya ben ilk
Çocuğuna, yanımda çocuğun zarar veririm demiş.
Peki Esra Hanım ben geçen sefer burada mıydım?
gelmez de veri. Ben buraya ilk
Antep'teydim.
Telefondan.
çıkmazdan evveli bana bunlar yaptığı için ben ya o korkumdan söyleyemedim.
Kendisi cennete yanıma bıraktı gitti. Peki ben Babası değilsem, anası değilsem yanıma niye bıraktın gittiğinde şu anda da çaldı kaldı diyorsun.
Neden diyor cenneti çocuğu bana bıraktı? Madem ben çocuk tehdit ediyor.
Bana hani dedi ben iki çocukla zor oldu diye yolculuk. İstersen bu kalsın dedi yani. O da Mabir abi ismini vermek istemiyor.
Buna ben ekranlar odasında bir şey sorabilir miyim?
Peki sen İlyas'ın çocuklara zarar verdiğini düşünüyor musun?
Yani düşünüyorum verir. Bana bunları yapan çocuklarıma da verir Esra Hanım.
Ben de görüntüler var, gösterebilir miyim?
Ne görüntüsü bu?
WhatsApp'tan çocukların şeylerini çektim, bunu attım.
Ben çünkü yaşadığım sorunlardan yani biliyorum. Olaylardan dolayı.
Cevaplamıyor. Sadece şey yapıyor.
Tamam, ona sonra bakarım ben. Çocuklarıyla nasıl geçindiğine dair mi?
Ya oturduğumuz yerde yat.
Şimdi dün Gülnaz dedi ki benim küçük çocuğumun babası Musa dedi. Musa kim?
Bu benim patronum. Bu bir defa gitmişti. 5-600 liralık yakıt çektik. Bunu gittik aldık geldik. Sonradan da bana diyor ki ben diyor benden koparsın diye diyor. Annem bile kaldık ettik falan dedim diyor. Beni bu şekilde anlattı bana.
Yalancı.
Dedim ya niye böyle anlatıyorsun? Yani sen o adama gittik, sen tekrar gittin mi o anda? Yok dedi, ben Hatice'ye de öyle söyletirdim. Anneme de öyle söyletirdim. Ben de öyle söyledim geri diyor. Sen
Yalan söyleme.
Yani şey
benden soğu diye.
Bunları kendin yaptın, suçlar bana
Sen benden soğu diye öyle
Gülnaz,
yıkmaya çalışma burada.
söyledim diyor.
şunu soracağım. Küçük çocuğun babası Musa mı?
O diye biliyorum yani.
O diye biliyorsun.
Hı hı.
E şimdi zaten böyle diyen bir kadın. Şimdi kadın bilir babası kim. Siz bilemezsiniz.
Ama dün bilmiyorum dedi.
Kendisi affedersin yani tövbe tövbe.
Belli değil dedi Esra Hanım.
Musa dedi ama dün.
Kendisi koydu ya.
Dün de Musa dedi.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Evet.
Kat'i bir kelime söyleyeyim. Bu kadının kız kardeşi zihinsel özürlü, yani aklında şey var ve raporları çık. Raporlarını dolandırıp da şeylerini
Tamam. Bir reklam aramız
Sen kendi
anlamadılar.
varmış.
sorununa gel. Benim bacımla onunla buna soru sorulmuyor sana.
Dönüşte devam edeceğiz. Bir reklam aramız var. Şimdi İlyas arada üzüldü, ağladı tabii. Çünkü çocuklara da alışmış, kendi çocuğu diye düşünmüş. Yıllarca bakmış. Sen hep kendi çocuğun mu zannediyordun İlyas?
Zan değil yani, yanımdaydı çünkü zan kötü bir şeydir.
Yani öz derken tabii ki sen ona babalık etmişsin ama öz kan bağı olaraktan.
Zan demek yani kötü bir şeydir yani. Zannetmek değil.
Zannetmek demek hani öz bağın olmadığını iddia ediyor ya Gülnaz.
Yani. Çünkü öz bağı olmayan bir insan.
O kendisi birilerinin aklına göre bunu söylüyor. Buna eminim. Birilerinin aklına göre bunu söylüyor.
Tabii. Ben kendi aklıma göre söylemiyorum. Belli.
3 kelimeyi 5 kelimeyi bir arada söylemeyecek bir şey. Ve şu anda birileri böyle yap ki buna bir şekilde hakaret et ki çocukları
Aslında
Tabii senin gibi affedersin.
elinden alabilelim
Herkes senin gibi akılsız
dolduruşa mı geldi Gülnaz?
kanıtına düşmüş kendi kendine.
ya.
Yani çocuklar senin aslında İlyas. Öyle düşünüyorsun sen.
Ben benim biliyorum, evet.
Yani Gülnaz doğruyu söylemiyor diyorsun.
Tabii. Bilirsin. Yönlendirdiğin kişilerden bilirsin bunu. Niye bilmiyorsun ki?
Yönlendirdiğin kişi kim?
Yani ben işte onunla buna yani tezgahladığı gibi Esra Hanım.
Hı hı.
Ondan dolayı bilirdi. Niye bilmesin? Biliyor yani.
Hiç böyle bir şey oldu mu? Mesela yanlış anlaşılacak bir şey. İlyas sen acaba bir arkadaşına git falan böyle bir şey söyledin mi ona?
Esra Hanım abla bak buna biri böyle demezsen bu çocukları İlyas'tan alamazsın diye kesin vel kesin demiştir.
Öyle de Esra Hanım. Çünkü burada bu yalanlarını söylemeyecek biliyorum.
Yani bu şekilde de hareket etmesi çocukları alabileyim diye. Ama şu anda bu çocukları zaten ben 6-7 sayfa savunma verdim.
Tabii.
Zaten bu çocukları şu anda kendisini gidip alması ben zannetmiyorum yani.
Hı hı.
Alamaz diye düşünüyorsun sosyal hizmetlerden.
Sen avukatsın ya, polissin ya, her şeyi biliyorsun, her şeyi akıl ettiğin gibi aynen.
Ve şu anda da bu şekilde alayım diye bana bunları demesi lazım ki alabilsin diye çaba gösteriyor.
Hı hı. Ama annesi
Ama yanılıyor.
Çocuklarım benim çünkü.
sosyal hizmetler verir kararı.
Ama yanılıyor.
Çocuklarım benim, evet. Çocuklarımdan hiçbir hak edemezsin ve hak etmeye de çalışma yani boş boşuna.
Ama yanılıyor.
İkisinin de sağlıklı bir düzeni yok çocuklar için. O nedenle hem anneye hem babaya.
Öyle karar verebilirler mi dediği gibi? Hani bir oturacağı yeri olmadığı, hani kalacak yeri olmadığı için.
Tabii, tabii. Tabii ki yani çocuğun geleceği, sağlığı, her bakımdan eğitimi vesaire her şeyi göz önünde bulundurur.
Sosyal hizmetler şu anda çocukları
Gülnaz ama ailesinin yanında kalacak. Onun için olabilir.
sosyal hizmetler o
İşte o düzeni
Evet.
çocukları şu anda
O düzeni
gösterirse, ispat
Evet.
gösterirse olabilir.
ederse tabii.
Hı hı.
Ama bu arada DNA testinin yapılması lazım.
sosyal hizmetler o çocukları şu anda gözetim almadılar.
Evet.
Tamamıyla el koydular.
Ben zaten çocuklarımı aldıktan sonra İstanbul'da oturmayı düşünüyorum.
Peki Gülnaz, sen tamamen senin isteğin İlyas'tan kopmak değil mi?
Esra Hanım. Evet. Tamamıyla şu anda yani bundan kopmak, bu adamdan. Ben çünkü koptukça kendi kopmuyor. Yakan bırakmıyor bir türlü Esra Hanım.
Bırakmıyor, senden vazgeçmiyor diye mi sen peki bu kadar şey söylüyorsun acaba?
Evet. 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 Yani benden vazgeçmiyor.
Ha, yoksa gerçek değil mi?
Vazgeçsin istiyorum. Benim yakam bırakmıyor. Benim çocuklarımı kaçırıyor. Ben gideyim diye zorla. Ben öyle yani çocuklarımla vuruyor. Çocuklarımla tehdit ediyor. Ve bana dedi ki dönmezsen de kızının kafasını kopmuş bil diyor.
Doğru mu İlyas?
Tövbe. Tövbe.
Kayıtlarda var Esra Hanım, dinlesin.
Ha?
Tövbe.
Bana diyor ki gelsem oraya sen de kafanı uçururum o haletinde bilmem kiminde.
Peki
Yani bunlar da var.
İlyas sen Gülnaz'la devam etmek mi istiyorsun?
Ben cennetin demezse çocuklara elde edemeyeceğini düşünerekten bunları söylüyor.
Hı hı. Ama şimdi ama seni istemediğini anlıyor musun?
Yalvarırım bunları herkes anlasın. Beni istemediği için zaten beni istemeyip de annesi 2 sene önce gittiğinde seni bir tane başka biri var ona vereceğiz, çık kop gel İlyas'tan diye bu lafları söyleyen annesi.
Ama kendi istemese gitmez ki, demek ki o da başka yani.
Yalancı. Yani yalan. Şu anda annemlere de iftira atıyor çünkü Esra Hanım. Kopmak istemediği için.
Şimdi eğer Gülnaz seni isteseydi Antep'e bilet keser yanına gelirdi.
Yani. Neden gitmedim peki?
Acaba hani bazen bizim için kabul etmek de zor ya birinin biri bizi istemediğini.
Bacımın yanına gitmek istedim ben.
Şimdi Gülnaz seni istemiyor. Sen 7 kere kaçmış, 7 kere gidip almışsın bu kadını.
Çocuklara dayanamadım.
Çünkü bana yaşadıkları durumdan dolayı, yaşadıklarımdan dolayı ben artık kim ister ki oraya gitmeyi Esra Hanım?
Ha? Ne yaşattı yani, bu hangi yaşattığını?
Benim bir elim yağda bir elim bağdaydı.
Yani bana çünkü beni ona buna zorla yani sunuyor.
Zorla
Daha ne anlatayım ki Esra Hanım? Besbelli meydana değil mi anlattıklarım pardon.
seni zorla yani sen bunda doğru söylüyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Seni para karşılığı birilerine gönder.
Evet. Bir de uyuşturucu madde de kullanıyor.
Bir tanesi bağlansın söylesin. Ben her şeyi şey yapacağım.
Musa'ya da öyle gönderdi.
Evet.
Musa'nın telefonunu buldunuz mu arkadaşlar? Açmıyor mu Musa şu an?
Hatta kendisine de demiş ki ben yolda giderken
Verdin mi sen telefonunu?
Bende yok.
inerim, siz ne yaparsanız yapın.
Musa patronun niye yok telefonu?
Yalan mı?
Bende vardı benim bir haftadan beri telefonlarımı Facebook'la, Messenger'da şeylerle hepsinde çaldılar. Facebook'u, Messenger hepsini çaldılar.
Açmıyor mu? Musa Bey'e bir mesaj atın bakayım. Musa Bey bizi dinliyorsa belki duyuyordur. Musa Bey bir açsın telefonumuzu. Musa Bey'le sen bir yakınlık yaşadın mı?
Bunun sayesinde Esra Hanım.
Bunun sayesinde derken İlyas mı dedi yakınlık yaşa?
Yalan söylüyor.
İşte evet yani bunun sayesinde. Bu bana atarsa bu öyle.
Hayır, ne diyor, yakınlık mı yaşa diyor sana.
Evet. Ve para aldığı için onlardan.
Ve sonrasında Musa'dan para alıyor.
Evet.
Aman yarabbim.
Ya bir kadın da niye inatla böyle bir şey söylesin İlyas?
Aman yarabbim. Bu böyle demezse çocuklar alamayacak şimdi.
Keyfimden çıkarıyorum ya bütün bunları. Sanki ben yapmışım ki şu anda 70-80 milyon yönünde ben yani suçlu yani buluyorum kendimi. İnsana ben suçluyor. Ama bunun gerçek yüzü meydana çıksın istiyorum. O zaman ne olacak?
Gülnaz bir
Görsün
Peki Gülnaz,
şey...
yani.
ailen biliyor mu bu durumu?
Pardon.
Pardon hocam.
Estağfurullah.
Ailem sonradan öğrendi Esra Hanım. Ben söylememden.
Ne diyor ailen şu an?
Ne diyecek? Ailem o yüzden istemiyor. İşte annem yüz karası diyor. Ne diye geliyorsun diyor.
Ha söyleyin Edip Bey, bir şey söyleyeceksiniz.
Evimize neden girdin diyor annem.
Şey geldi aklıma da çocukların nüfusta, kayıtta babaların adı kim?
Kapımı penceremi kırdın diyor. Savaş diye geçiyor şu an.
Kim?
Resmi nikahlı eşi
İlk eşimin ismi.
Ha, o orada görüyor.
Evet. Evet.
boşanmadığı için o geçiyor.
Özür dilerim, tabii o vardı, evet doğru. Hala orada boşanmadınız siz tabii.
Hı hı, evet. Evet. Şu anda hani onunla boşanmış görükmediğim için onlardan kayıt.
Peki.
Peki Gülnaz, sen ailene söyledin, ailen de istemiyor.
Evet.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Ben boşanmak istiyorum. Yani bundan kurtulmak istiyorum Esra Hanım.
Hı hı. Zaten evli değilsiniz siz.
Zaten normal nikahım var da yani dini nikah diye.
İmam nikahlısın ve imam nikahı bitirmek istiyorsun ve çocuklarını alıp gitmek istiyorsun.
Yani imam nikah çok şey yok. Evet. Gerçek nikahım yok. İyi ki de olmamış. Evet.
Ne diyeceksin İlyas?
Esra Hanım. Sizden bir ricam oldu.
Kendi bilir.
Esra Hanım. Mabir abimi de bağlayabilirseniz. Bir de isim vermeyen bir kişi bağlanmak istiyor.
Bir bağlasın, bağlayın bakayım ne diyecekmiş. Ne diyecek o?
Onlar da zaten yaşadığım durumu falan yani içine gelip gören kişi.
Ha gördüler, evine mi geldi onlar seni?
Besbelli. Evet.
İlyas varken mi geldiler?
Evet. Evet.
Ne dediler?
Yani durumu gördüğü için bunun hani beni kimden oturup kaldırdığını o şahıslar bile gördü, hatta Mabir abi kovaladı evlerini.
Kimi kovaladı?
Ya nasıl diyeyim, Osman'la bu beni zekisine şuna bundan hani
Osman nereden çıktı? Osman kim?
Bak şu anda bu Halit
kendisinin arkadaşları.
Peki ne yapıyordu Osman?
Kara'yla telefonun irtibatında. Halit Kara'yla da birini buraya
Affedersin işte beni
Bir dakika.
bağlayacak.
gönderdiği kişiler işte yani.
Evet.
Ne yaptı?
Gönderdiği kişiler.
Osmanlı'ya gönderdi seni bir de.
Evet. Onlarla yani herkes de bizim içimize soktu onu resmen.
Muhabir nasıl gördü bunu?
Ya odamızın yaşadığımız alanda onlar bizim içimizde geziyor.
Bu kadının her şeyi yalan. Esra Hanım, bu kadının her şeyi yalan.
Yani düşünebilir misiniz? Böyle bir insan kimin
Osman kim İlyas?
Şu anda muhabirler telefon irtibatındalar.
içine sokabilir? Ailesinin içine böyle bir şahısları sokabilir mi insan?
Halit Kara da şu anda buraya birini bağlayacak. Öyle söylüyor. Ben anladım. Evet.
Maalesef o sana yediğin hatları açıklayacak birileri.
Gaziantep muhabiri. Onun bu konuyla alakası yok aslında. Nereden görmüş Osman'ı?
Alakası yok, araba alıp gidiyor bunu.
Ya gördü.
Nasıl gördü ya?
Yani o anda o abi oradaydı yani. İşte diyeyim, tesadüf üzerine geldi.
Nerede, evin kenarında mıydı?
O da evet yok pardon o dışarıda durdu arabayı durdururken onlar da içerideydi.
Ne gördü? Belki arkadaşı değil.
Bahçeye geldiklerinde yani diyeyim nasıl diyeyim biz böyle masada otururken onlar da karşıda oturuyor zaten. O da geldi gördü ve buna azarladı. Ben dedim ki abi dedim böyle böyle durum var.
Ha, peki gördüğü şey pazarlık mı yapıyordu?
Evet ben de bunlar dedim istemiyorum bu şahıslar getiriyor dedim içimize oturtuyor dedim bu.
Ay Gülnaz, ne gördü bu adam? Muhabir ne gördü?
Onlar dediğin kim yani?
Yani oturup onlarla konuştun evet hanımefendi o maddeyi kullanırken.
Ha, maddeyi kullanırken gördü.
Evet evet. O anda kızdı yani.
Yalan söylüyor.
Kafalar da 1.90'dı zaten.
Ben bahçeyi çaparken çay molası verdik. Yektanur çay aldı geldi. Bu da cennetle ilgileniyordu yanımızda.
Geldi geldi.
O zaman kapı çaldı.
Bütün herkes komşularına şikayetçi.
Kapıyı açtım, Halit Kara. Zaten devamlı gelir.
Sabahlara kadar yani arabaların altında, evlerde, 3.
Ne yazık ki dün beni almaya gelmedi. O da
Niye geliyor?
katta.
o devamlı geliyor. Niye geliyorsa yaylıma geliyor demek ki. Devamlı geliyor ve dün gelip ben almadı. Kapı çalınca Belliyorduk dedim. Hayır mı sen benim evimdekine neye karışıyorsun dedim. Oturduk. Neyse oturduk.
Osman Çapacı mı?
Kürek bir şeyle bahçeyi belliyoruz.
Ha. Evet.
Oturduk neyse çayımızı kahvemizi içtik. Demin bahsetti. O gereken Halit Kara şahit oldu dedi şey o.
Yani o çay içtiniz birlikte.
Evet kendi de vardı.
Bir Halil Bey'i bağlıyor musunuz?
Halit Kara muhabir mi?
Hmm.
Evet.
Yani muhabir gördü her şeyi diyorsun.
Evet abi.
Peki madde kullanma böyle bir şey geçmişin var mı senin İlyas?
Evet. O tür şeylerini de biliyor.
Benim geçmişte esrar maddesi kullandığım var.
Öğrendi yani abla.
Şu anda da Amatem'de tedavi görüyorum.
Hı hı. Ha, şu an tedavi görüyorsun. E sen Antep'tesin, nasıl tedavi görüyorsun Amatem'de?
Yalandan tedavi görüyor.
Amatem'de. Antep, Amatem var.
Ha, Antep Amatem'de görüyorsun.
O zaman kontrol altında demektir.
Ha. Evet. Denetimli serbestliği mi var senin?
Yalandan tedavi görüyor yani.
Hayır, direkt denetimde Amatem'de denetime.
Bu zamana kadar tedavi görmemiş. Şimdi tedavi görüyor yalan yerden.
Ha, sen kendin tedavi olmaya gittin.
Her şey yalan beyan ettiği gibi.
Dışarıdan reçete yazılıyor sadece sana, öyle mi?
Hayır, direkt içeriden giriyordu.
Şimdi bak ne yapalım İlyas biliyor musun? Şimdi bir dakikamız var.
Turnuvalar yapıyorlar.
Halit daha açmamış. Bir bağlayalım yarın da muhabir ne görmüş görelim. Şimdi Gülnaz bazen şunu da kabul etmek lazım. Ne olursa öyleydi böyleydi yalandı dolandı bilmiyoruz. Şahitleri bağlayacağız ama Gülnaz ayrılmak istiyor.
Gerçekleri çünkü yalan gibi gösteriyor Esra Hanım.
Sen de bu gece bunu bir iyice düşün.
Evet.
Bugün programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere.
Ben